Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerim, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. sekiz Mayıs'ta Pazar günü Adana'da iki altılı bir yarış programı var arkadaşlar. Bu iki altılı yarış programında ben tercihen arkadaşlar ikinci altılı üzerinden yaklaşık bir tekli bir bankolu ve toplamda kırk sekiz lira bandında uygun ölçekte bir şablon çıkardım, kurgu yaptım arkadaşlar. Şablonumda, kurgumda her zaman olduğu gibi etkili idmanları olan, galop derecelerini çok beğendiğim, ayrıca hem yarış karakterlerini hem de yarış performanslarını birbirine yakın bulduğum, başarılı bulduğum safkanlar arkadaşlar altılıma, kurguma dahil ettim. Şablonumda barındırmaya özen gösterdim. Ortaya bir tekli bir bankolu ve toplamda kırk sekiz liraya çok uygun ölçekte bir şablon çıktı arkadaşlar. İnşallah başarılı olacağız. Her zaman Adana altılıları zorlu olur. Zorlu olduğu kadar da ikramiye vermeye müsait olur arkadaşlar. Ee, şimdi çok kısa sürede Adana ikinci altılı şablonunu aktaralım. Ondan sonra tekimizi konuşup videomuzu sonlayalım arkadaşlar. sekiz Mayıs itibariyle pazar günü Adana'da ikinci altılı günün ilk ayağı iki bin çim üç yaşlı İngilizlerin handikap on dört handikap iki yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar ben burada üç numaralı Kelmi Champ'le başlayacağım. Müslüm Çelik deklaresi var ve bu üç numaralı Kelmi Champ bir Scarface oldu arkadaşlar. Uzun mesafeli bu yarışta benim favorim arkadaşlar. Rakip bir General Quarters oğlu iki numaralı Cano Bey arkadaşlar. Ee, Nizamettin Demir'le apranti kilo indiriminde iki numaralı Cano Bey her ne kadar kum yarışları koşsa da pedigri olarak arkadaşlar çime yatkın bir pedigrisi de var. Amerikan orijinli bir e, safkan iki numaralı Cano Bey arkadaşlar. İdmanları da mükemmel. İlk etapta üç numaralı Kelmi Champ'in rakibi iki numaralı Cano Bey diyorum arkadaşlar. Sonrasında bir Maximus Dream kız arkadaşlar, bir numaralı Tulu Hanım yetenekli aprantisi Muhammed Özdemir'le bu yarışa gidecek. Özellikle handikap puanı en yüksek safkan arkadaşlar. Uzun mesafeli çim yarışında bu rakiplerini geçebilecek kapasiteye sahip arkadaşlar bir numaralı Tulu Hanım. Daha sonra sizlere bir sürpriz, bir bomba isim önereceğim arkadaşlar. Kesinlikle ihmal etmeyin. on numaralı Taylong, Burhan Kılınç'la bir jokey ile bu yarışa gidecek. on numaralı Taylong arkadaşlar bir e, Torok oğlu. Kesinlikle ıskalamayın. E, düzlük üzerinde özellikle bekleme yarışı yapan bir safkan düzlük üzerinde çok etkili, çok acı bir sprintle gelebilir arkadaşlar. on numaralı Taylong idmanları da mükemmel. E, bizim sıralamamızda yer buldu. İlk ayağımız üç numaralı Kelmi Champ, bir numara, iki numaralı Cano Bey, bir numaralı Tulu Hanım ve on numaralı Taylong arkadaşlar. Günün ikinci ayağı bin iki yüz çim üç yaşlı İngilizlerin şartlı beş yarışı. Arkadaşlar bizim ikinci ayakta bankomuz var. Bu isim üç numaralı Gambaru Müslüm Çelik'le. Ee, Adana'da ara sonrası ilk çıktığı yarışta Gracias gibi çok seri sert bir safkana tosladı. Belki de ara sonrası koştuğu için biraz da Gracias'ın arkadaşlar e, preslerine maruz kaldı. Başarısız bir yarış koşmuş olabilir ama bugün için arkadaşlar hem grup müsait hem de biraz daha arkadaşlar hem formunu arttırdı hem de kondisyonunu geliştirdi arkadaşlar. üç numaralı Gambaro Müslüm Çelik'le bizim ikinci ayakta bankomuz bir Trivales oldu arkadaşlar. Süratli bir yapısı var.
Günün üçüncü ayağı bin dört yüz kum dört yukarı İngilizlerin handikap on yedi handikap iki yarışı. Arkadaşlar sekiz yüz kırk dokuz dört yüz yirmi dört galobunu mükemmel bulduğum bir numaralı Pericles bir Pleasantly Perfect oldu arkadaşlar. Muhammed Özdemir'le apranti kilo indiriminde benim favorim arkadaşlar. Eğer sekiz yüz galobunu yansıtırsa bu rakiplerini etkili düzlük sprintiyle geçer arkadaşlar. Rakibi kendisini böyle handikap on yedi handikap iki yarışta hafif kilosuyla geçme başarısı gösteren daha önceki yarışında dört numaralı Alator arkadaşlar. Mert Gökalp Arslan'la dört numaralı Alator hafif kilosuyla bir kez daha arkadaşlar bir numaralı Pericles'ı geçebilir. Sonrasında formunu bulmaya başladı. beş numaralı Flint arkadaşlar Emrah Sincan'la bir numaralı Pericles ve dört numaralı Alator'un yanında yazılması gereken bir safkan. beş numaralı Flint'a. Üçüncü ayağımız bir Pericles, dört Alator, beş numaralı Flint arkadaşlar. Günün dördüncü ayağı bin dokuz yüz kum dört yukarı İngilizlerin şartlı dört yarışı. Arkadaşlar bu şartlı dört yarış aynı zamanda Yamak iki sınıfına ait aprantilere mahsus. Dolayısıyla bu yarışta yan yana gelen safkanların hepsi birbirinden özürlü, kabahatli safkanlar. Yani tabiri caizse duyan gelmiş arkadaşlar. Ben yine de bir sıralama yaptım. Sıralamaya handikap puanı en yüksek safkanla başladım. Bu isim yedi numaralı Babahancı. Ortalama doksan beşe vuran handikap puanıyla arkadaşlar Muhammed Özdemir deklaresi var arkadaşlar. yedi numaralı Babahancı favorim. Rakip biraz deli bir safkan. Start sorunlu. Bazen üç boy bazen beş boy kalıyor arkadaşlar. Ama kalmadığı zamanlarda net yarışlar yapabiliyor. üç numaralı John Wick. Daha sonra dört numaralı Trineta, bir numaralı Peace Ruby ve iki numaralı Hakan arkadaşlar. Tekrar ediyorum, yedi numaralı Babahancı favorim, üç numaralı John Wick, dört numaralı Trineta, bir numaralı Peace Ruby ve iki numaralı Hakan rakipleri. Günün beşinci ayağı bin iki yüz kum üç yaşlı Arapların meydanı. Arkadaşlar ben bu meydan yarışta özellikle yarış hayatına bu yarışla beraber başlayacak olan bir Kaysbert oğlu sekiz numaralı Semih Star'la başlayacağım arkadaşlar. E, Halef katı deklaresiyle, daha doğrusu e, katıların kendi atları arkadaşlar. Bu Kaysbert oğlu sekiz numaralı Semih Star idmanlarda arkadaşlar sekiz yüzünü elli beş, dört yüzünü yirmi yedileri, altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi yedileri çok rahat yapıyor. Eğer Halef katı kendi atını start e, kapağına, e, ön kapağına düzgün bir şekilde reaksiyon gösterip ön tarafa düşürürse etkili bir yarış yaptırabilir. Çünkü arkadaşlar zaten kendi atları olması münasebetiyle safkanını en iyi tanıyan e, jokey kardeşimiz arkadaşlar Halef katı. sekiz numaralı Semih Star favorim. Eğer düzgün bir e, start çıkışı yaparsa Kaysbert oğlu olması münasebetiyle arkadaşlar ve etkili galoplarıyla ben e, yarış kazanmasını bekliyorum. E, risk olarak görenler için özellikle Urfa'daki son sekiz yüz galobunda sekiz yüz elli sekiz, dört yüz yirmi sekiz iç saha galobunu, Kabakum galobunu mükemmel bulduğum on iki numaralı Şeyma arkadaşlar, kesinlikle ıskalamayın.
Emrah Sincan'la bu yarışa gidecek on iki numaralı Şeyma arkadaşlar. Urfa galobunu yansıtırsa etkili sonuç alır. Daha sonra on bir numaralı Uçarcan'ın yeğeni Müslüm Çelik ve arkadaşlar e, yar, son yarışından sonra Dilbağ ilavesi var. E, zannedersem ateş topu temsilcisi dört numaralı Evrantay arkadaşlar. Sadık Altay'la Apranti ile bu yarışa gidecek ve Apranti kilo indiriminde dört numaralı Evrantay Dilbağ deneniyor arkadaşlar. Bu safkana dikkat diyorum. beşinci ayağımız sekiz numaralı Semih Star favorimiz, on iki numaralı Şeyma, on bir numaralı Uçarcan'ın yeğeni ve dört numaralı Evrantay rakipler arkadaşlar. Günün son ayağı bin dört yüz kum dört yukarı Arapların handikap on altı, handikap iki yarışı. Arkadaşlar burada önde seri bir safkan. Tabi kendisi gibi seri, serilik yapacak bir safkan daha var. iki numaralı Efkarlı Efe. Ee, bizim safkanımız dört numaralı Günsolar arkadaşlar. dört numaralı Günsolar özellikle Ankara'daki bin iki yüz kumdaki bir yirmi ikisi mükemmel bir derece. Ankara coğrafyasında yüksek rakamlı yerde bin iki yüzdeki bir yirmi iki değerli bir derece arkadaşlar. Formda bir görüntüsü var. Adana'da da ortalama bin dört yüzleri bir otuz yedilerde koştu. Ankara'ya gitti. Tekrardan Adana'ya döndü arkadaşlar. İdmanları mükemmel. Formu üst düzeyde arkadaşlar. dört numaralı Günsalar'ın önde seri bir safkan. Eğer Mehmet Nuri Sunkar bu safkanı düzgün yerde konumlandırabilirse, ön taraflara düşürebilirse muhtemelen arkadaşlar bakın iki numaralı Efkarlı Efe önde kaçacak. E, dört numaralı Günsalar takip edecek. dört yüz metre dönüşünde, dönemecinde ben Günsalar'ın Efkarlı Efe'den liderliği alıp aynayı görmeye çalışacağına e, düşünüyorum arkadaşlar. Eğer Mehmet Nuri Sunkar hata yapmazsa. Olur da hata yaparsa bir safkan var arkadaşlar. Bakın ilk defa gerek uzun mesafe gerekse kısa mesafelerde gerek Adana'da ya da Doğu illerinde yarışlar koşan ve ilk defa orta mesafede ya da kısa mesafede hafif kilo bandına gelen bir Kayızbertoğlu arkadaşlar. altı numaralı Aldırmaz. Kesinlikle ihmal etmeyin. İsa Akyavuz'la apranti kilo indiriminde bu yarışa gidecek arkadaşlar. Iskalamayın derim. Özür dilerim. İsa Akyavuz jokey de olabilir arkadaşlar. Ben tam şey yapamadım, çıkaramadım ama altı numaralı Aldırmaz arkadaşlar. Kesinlikle ıskalamayın. Bir Kayızbertoğlu ve uzun zaman sonra ilk defa bu kilo bandına geldi. altı numaralı Aldırmaz'dan çok etkili bir düzlük sprinti bekliyorum arkadaşlar. Ee, son ayağımız dört numaralı Günsalar ve altı numaralı Aldırmaz. Sizler farklı safkanlar tutuyorsanız bu ayakta yazın arkadaşlar. Çünkü son ayak bir nevi eğer e, düşündüğümüz safkanlar yarışlarını yapamazlarsa karakolluk yarış arkadaşlar. Şimdi bizim şablonumuz ortalama kırk sekiz lira. Tekimiz bankomuz günün ikinci ayağında üç numaralı Gambaro arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Kendinize ait özel tekiniz varsa atın arkadaşlar. Benim tekimi oynamak zorunda değilsiniz. Eğer benim tekimi benimsiyorsanız, aklınıza mantığınıza yatmışsa arkadaşlar, tekim üzerinden şablonu istediğiniz doğrultuda, bütçeniz doğrultusunda e, yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ama benim tavsiyem çok fazla yükseltmeyin. Çünkü bir Adana altılısı oynuyoruz. Her ayaktan çok çapraz bir safkan. Belki de şöyle abartmayayım.
yirmi lira, yirmi beş lira, otuz lira ganyanlar getirip bizlerin kuponlarını yırttırabilirler arkadaşlar. Bizleri üzebilirler. O yüzden temkinli oynamak lazım. Ekonomik şartlarımızı, koşullarımızı gözetmemiz lazım arkadaşlar. Ee, çok fazla altılıya yüklenip e, kendi olanaklarımızı bozmanın bir gereği yok. Şimdi bizim ikinci ayakta bankomuz var. üç numaralı Gambaru. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılından sonra yarışlarına ara verdi. Bir dört aylık ara verdi arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı itibariyle son yarışında Adana pistine çıktı. Bir Trivalesi oldu arkadaşlar. Kuvvetli bir orijin yapısı var ve seri bir yapısı var. Önde beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. Bu safkan son yarışında Gracias gibi kalibresi çok yüksek, önde süratli bir safkana çarpıldı diyelim arkadaşlar. Ama dört ay ara sonrası. Şimdi hem bu yarışta Gracias yok, hem formunu e, toparladı, kondisyonunu buldu. Ben üç numaralı Gambaru'dan özellikle idmanlarda da mükemmel arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde bu sefer e, Gracias gibi bir safkandan pres yemeden bir beyaz bayrak ayna yarışı yapacağını bekliyorum arkadaşlar. E, sizlere günün e, ikinci ayağında üç numaralı Gambaru'yu bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Çok fazla videoyu uzatmayalım. Bizim görüşlerimiz bunlar, düşüncelerimiz bunlar arkadaşlar. Herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.